Ve Sergen'le ilgili olarak neden güldüğümü söyleyeyim. Çünkü kendisinin
Obersten Zielen und Werten bei Sergen Disziplin.
Sergen'in e, en üst e, değerlerinden birisinin disiplin olduğunu ve iyi çalışma olduğunu duydum. Ben ama şunu söyleyeyim, hayatımda oynadığım en iyi orta saha oyuncusudur Sergen hayatım boyunca. Ama o zamanlar onun öncelik listesinde birinci sırada disiplin olduğunu söyleyemem.
Nicht Disziplin stand.
Belki ikinci sırada ama disiplin en önemli şey değildi o zaman onun için. Ama dürüst davranmam gerekirse
Als ich ihn am Spielfeldrand habe stehen
oyun kenarında teknik direktör olarak onu gördüğümde sonra bir de kendime baktım.
gedacht, okay, Sergen hat auch damals
Sonra dedim ki yani Sergen de benim zaman, Beşiktaş'ta oynadığı zamanki kiloda değil, ben de değilim yani. Dolayısıyla orada da bir ortaklık görmüş oldum.
Ich, ich freue mich drauf, wenn ich jetzt schnell Kontakt mit ihm aufnehme.
Ama en kısa sürede kendisiyle yeniden görüşmek istiyorum ve bana yardımcı olacağına eminim milli takımı kurarken. Çünkü Rıza mesela beni aradı ve işte bana başarı diledi, hayırlı olsun dedi.
Viele ehemalige Spieler sich
Hamit üzerinden de birçok eski oyuncu arkadaşım bana ulaştı. Ve işte bu etkileşim, karşılıklı bilgi alışverişini milli takım çalışması içine katabilirsek başarılı olacağımıza inanıyorum.